Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size buzdolapları ile ilgili bir fikir vereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu hepimizin faturalarını düşürecek ya da e, buzdolabının içindeki malzemeleri gerçek ısısında koruyarak çürümemesini, yani çürümesini önleyecek bir fikir arkadaşlar. Bu da e, nereden geçiyor? Dolabımızın içindeki ayardan geçiyor arkadaşlar. Dolabımızın içindeki derecemiz kış, e, eğer kış mevsimdeyseniz üç derece size yetiyor arkadaşlar. Yaz mevsimindeyseniz bunu beşe çıkartabilirsiniz arkadaşlar. E, zaten yazın çok sıcak olduğu için dört ve beş arası tercih ediliyor kişiler arasında. Eğer e, kış mevsiminde ise iki ve üç, benim e, makul e, rakamım üç arkadaşlar. üç derece buzdolabımızın içindeki malzemelerin çürümesini önlüyor arkadaşlar. E, bugün size dolap içerisindeki derecenin kaç olması gerektiğini size söyledim arkadaşlar. Yazın ve kışın olarak. Kışın e, üç derece, yazın dört ve beş derece olarak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.